Nasıl yani? Nasıl ya? Nasıl?
Bilmiyorum. Öğreneceğim.
Yusuf!
Şimdi ayıkla bakalım pirincin taşını Havva Hanım.
Emin misiniz? Tahliller falan karışmış olmasın sakın.
Hamiyet Hanım, bu ihtimale karşı bütün raporları bizzat kendim inceledim. Anlıyorum sizin için inanması güç bir durum. Ancak çok üzgünüm.
Aklım hafsalam almıyor doktor bey.
Böyle bir gerçeği bilip sizinle paylaşmamak olmazdı. Ben müsaadenizi isteyeyim artık.
Tabii. Çok teşekkür ederim Ramazan Bey. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Gerekli olması halinde yaptığımız kan tahlillerini size verebilirim. Şimdilik iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yusuf, ben inanmıyorum. Kim yapsın, neden yapsın böyle bir şeyi? Bir karışıklık olmuştur belki.
Ne karışıklığı ya? Versene şunu. Şu ikisinin arasındaki farka bak. Islak imza bile yok. Allah kahretsin. Aslı, şu Rüzgar'ın DNA testini yapan şirketi ara. Şirketin yetkilisini ara işte. Raporun aslını göndersinler bana mail olarak. Çok acil bekliyorum.
Yusuf. Rüzgar'ın doktoru buradaydı. Neler söyledi bir bilsen. Bu Gülsüm'ün kan grubu konusunda şüpheleri varmış. Yusuf Rüzgar benim torunum olmayabilirmiş.
Haberim var anne.
Ay. Ay kim ne istiyor bizden? Kim yapar bu kötülüğü bize? Allah'ım sen yardım et ne olur.
Anneciğim sakin olun.
Daha gelmedi mi oğlum?
Gelmedi baba.
Bu nasıl iş abi? Bu raporların hangisi doğru?
Ne bileyim ben.
Nasıl olsa birazdan anlayacağız baba. Ben bunu kimin yaptığıyla daha çok ilgileniyorum. Sonuçta bildiğim kadarıyla düşmanımız yok. Aklıma tek bir seçenek geliyor. O da Gülsüm'ün ailesi. Sonuçta Hancıoğlu olmayı herkes ister.
Geldi.
Oğlum, Allah aşkına söyle. Emin Rüzgar torunum değil mi?
Yusuf.
Değil anne, raporu değiştirmişler.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Kim yapar bunu ya? Kim yapar? Niçin yapar Allah aşkına?
Kim yaptı bilmiyorum ama nasılsa öğreneceğiz.
O zaman bakacağız. Abla, kızlara haber ver de bir konuşayım ben.
Tamam beyim.
Birinden yardım almadan bu konağa girip raporu değiştirmek çok zor. O yüzden bu evdeki herkese güvenmem lazım. Bakın isteyerek ya da istemeyerek bu işe alet olmuş olabilirsiniz. İyi düşünün. Birazdan polise gidip şikayette bulunacağım. Ben sizi böyle polis gibi sorgulayıp kalbinizi kıracağım, onlar gelsinler işini yapsınlar. Sonra ortaya çıkarsa çok geç olacak. O yüzden iyi düşünün.
Yaşadığın kolay değil beyim. İnan çok üzüldüm. Ama bu işte bizden birinin kabahati olamaz. Zaten gözümle görsem ihtimal vermem bu kızların bu işe karıştığına. İçimizde yediği kaba tükürecek tiniyette biri yok çok şükür.
Ben seninle özel bir konuşma yapacağım zaten abla.
Emrin olur beyim. Ne zaman istersen. Yeter ki bir faydam dokunsun.
Cemile, Pınar.
Kız bana bakın. Bak bu iş çocuk oyuncağı değil. Hepiniz buraya benim vesilemle geldiniz. Yaptığınız her şeyden ben sorumluyum. Bildiğiniz ya da gördüğünüz bir şey varsa şimdi deyin. Bak bu işte bir parmağınız çıksın. Kendinize belediye mezarlığından yer beğenin. Size ekmek verenlerin canını yakarsanız cezanızı elimden veririm ona göre.
Abla bak boş yere günahımızı alıyorsun vallahi. Ha. Ekmek Kur'an çarpsın biz bir şey bilmiyoruz.
Göreceğiz bakalım. Ak kara ortaya çıkacak nasıl olsa.
Tamam abla, tamam. Ben diyeceğimi dedim zaten. Eğer bir şey biliyorlar da saklıyorlarsa kendileri bilirler. Bugüne kadar ortaya çıkmayan yalan görmedim ben.
Ya abla. Vallahi billahi biz bir şey yapmadık. Ya hem bize ne Rüzgar'ın kimden olduğu? Ya abla bak her şeyi söyle ama öyle bakma. Getir Kur'an'a el basayım ya.
Yusuf Bey'i duydunuz. Her şey ortaya çıksın. O zaman konuşacağım ben sizinle.
Allah Allah. Ya ne olsa bizden biliyorlar.
Kız, ben aldıydım o mektubu postacıdan. Ya benim başım yanarsa?
Aman deli deli konuşma Cemile ya. Sen açmasaydın kapıyı ben açsaydım ne olacaktı? Almayacak mıydın mektubu içeri? Hadi mutfağa gir hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.